Tartışarak değil, deneyerek. Francis Bacon, 1561-1626. İngiliz filozof, devlet adamı ve bilim insanı Francis Bacon deney yapan ilk kişi değildi. İbnül Heysem ve diğer Arap bilim insanları 600 yıl önce deneyler yapmıştı ama tümevarımda akıl yürütme yöntemlerini açıklayan ve bilimsel yöntemi ortaya koyan ilk kişiydi. Ayrıca bilimi ihtiyaçlarımızın ve sefilliklerimizin bir ölçüde üstesinden gelecek ve hafifletecek bir icatlar silsilesinin pınarı olarak görüyordu. Deneyden kanıt. Yunan filozof Platon'a göre hakikat, otorite ile ve tartışmayla bulunurdu. Yeterince akıllı insanları bir şeyi yeterince uzun süre tartışırsa, hakikat ortaya çıkar. Öğrencisi Aristoteles, deneye gerek görmedi. Bacon bu tür otoriteleri, kendi tözünden ağ ören örümceklere benzetti. Gerçek dünyadan, özellikle de deneyle elde edilen kanıtlarda ısrar etti. Bacon'un iki temel eseri bilimsel soruşturmanın geleceğini hazırladı. Novum Organum'da, 1620, bilimsel yöntemin üç temelini ortaya koydu: gözlem, gözlemlenen şeyi açıklayabilecek bir teori formüle etmek için çıkarım ve teorinin doğru olup olmadığını test etmek için deney. The New Atlantis'te, 1623, Bacon, uydurma bir adayı ve adamın Salomon evini bilginlerin deneye dayalı saf araştırmalar gerçekleştirip icatlar yaptığı bir araştırma kurumu tasvir eder. Bu hedefleri paylaşan Kraliyet Derneği 1600'de Londra'da kuruldu ve ilk deney küratörü de Robert Hooke oldu. Bir şeyin bilinip bilinmeyeceği, iddia ederek değil deneyerek halledilebilir. Francis Bacon. Kısaca, bilim dalı, deneysel bilim. Öncesi. Milattan önce 4. yüzyıl Aristoteles çıkarım yapar, iddia eder, yazar ama deneylerle test etmez. Onun yöntemleri sonraki 1000 yıl boyunca varlığını sürdürür. Milattan sonra 750-1250 Arap bilim insanları İslam'ın altın çağında deneyler gerçekleştirir. Sonrası 1630'lar Galileo düşen cisim deneyleri yapar. 1637 Fransız filozof Rene Descartes, yöntem üzerine de sıkı kuşkuculuk ve sorgulayıcılıkta ısrar eder. 1665 Isaac Newton, ışığı araştırmak için bir prizma kullanır. 1963 Avusturyalı filozof Karl Lopper Conjectures and Refutations'ta, bir teorinin test edilip yanlışlığının kanıtlanabileceğini ama doğruluğunun kaynamayacağını ısrarla belirtir.